Olasılık konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. A ve B'nin olasılığına bakacağız şimdi arkadaşlar. A ve B'nin olasılığı. V bağlacı biliyorsunuz kesişimli ile ifade ediliyordu. Burada iki durum var. Önce birincisinden bahsedelim. A ile B olayları bağımsız olaylar ise A ve B'nin olasılığı P A kesişim B eşittir A'nın olma olasılığı çarpı B'nin olma olasılığıdır. Yani P A çarpı P B'dir. Burada bağımsız olaydan kastedilen A ile B'nin olaylarının birbirini ilgilendirmemesi, yani örnek uzaylarının birbirinden farklı olması. İkinci durum ise A ve B bağımsız olaylar değil ise o zaman P A kesişim B, A ve B'nin olma olasılığı kesişimlerinin eleman sayısı bölü ev, evrensel kümenin örnek uzayın eleman sayısı şeklinde bulunur. Bir örnek çözecek olursak bir zar ve bir madeni para birlikte atılıyor. Paranın tura ve zarın beşten küçük gelme olasılığı kaçtır diye sormuş. Burada zar ve para ile ilgili durumlar var. Bağlacımız da V bağlacı. Yani o halde parayla ilgili durum, kesişim, zarla ilgili durum diyoruz. Bakın dikkat edin. Burada para ve zarın örnek uzayları birbirinden farklı olduğu için bunlar birbirinden bağımsız olaylardır. Paranın durumu çarpı zarla ilgili durum diyoruz. Parayla ilgili durumda paranın tura gelme olasılığını söylüyor. O da nedir? bir bölü ikidir çarpı. Zarda ise zarın beşten küçük gelme olasılığını soruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altıdır zardaki durumlar. beşten küçük gelecekse dört durum var. Yani dört bölü altı olarak karşımıza çıkar. Bu da arkadaşlar sadeleştirdiğinizde bir bölü üç olarak bulunur diyoruz. Diğer bir örnek. Bir zar atılıyor. Zarın üst yüzüne gelen sayıların asal ve tek olma olasılığını soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bir tane zardan bahsediyoruz. Yani bunlar bağımsız olaylar değil. O halde zarın asal gelme durumları nelerdir? iki, üç ve beş. Tek gelme durumları nelerdir? bir, üç ve beş. O halde burada asal olma durumu kesişim, tek olma durumu eşittir. İkisinin kesişimleri asal olma durumu kesişim tek olma. Yani aynı anda hem asal hem tek olma durumu örnek uzay diyeceğiz. Bir zarımız aynı anda hem asal hem tek olduğu üç ve beş değerleri var. Yani iki tane bölü tüm durum nedir? altıdır zar için. Bu da bir bölü üç olarak olasılığımızı bulmuş oluruz diyoruz.
Şimdi ise A veya B'nin olma olasılığından bahsedelim. Veya bağlacı biliyorsunuz birleşimdi. A veya B'nin gerçekleşme olasılığı P A artı P B eksi P A kesişim B şeklinde bulunur. Örnek olarak bir zar ve bir madeni para birlikte atılıyor. Paranın yazı veya zarın altıdan küçük gelme olasılığı kaçtır diye sormuş. O halde yine parayla ilgili durum veya dediği için birleşim, zarla ilgili durum diyoruz. Açılımımız parayla ilgili durum artı zarla ilgili durum eksi para kesişim zarla ilgili durumdur diyoruz. Buradan paranın yazı gelme olasılığı bir bölü iki artı zarın altıdan küçük gelme olasılığı beş bölü altıdır. Eksi bunlar bağımsız olaylar olduğu için bir bölü iki çarpı beş bölü altı diyoruz. Buradan üç ile genişletirseniz üç bölü altı beş bölü altıda sekiz bölü altı eksi burası ne olacaktır? beş bölü on iki olacaktır. Yine bunu iki ile genişletelim. on altı bölü on iki eksi beş bölü on iki olur. Sonuç on bir bölü on iki olarak bulunur diyoruz. Bir diğer örneğimizde ise bir zar atılıyor. Zarın üstüne gelen sayıların asal veya tek olma olasılığını soruyor bize. Yine biraz önceki gibi asal olma durumları nelerdir? iki, üç ve beştir. Tek olma durumları nelerdir? bir, üç ve beştir. Veya bağlacını kullanmış. Asal, birleşim, tek diyoruz. Yani asal olma durumu artı tek olma durumu eksi asal kesişim tek olma durumu. Bunlar bağımsız olay değil burada bahsettiklerimiz. Asal olma durumu üç bölü altı artı tek olma durumu yine üç bölü altı eksi hem asal hem tek olma durumu iki tane var, üç ve beş, iki bölü altıdır diyoruz. Buradan sonuç bir eksi bir bölü üçten iki bölü üç olarak bulunur diyoruz. Bir başka sorumuzda ise iki zar atılıyor. Zarların üst yüzüne gelen rakamları toplamının yedi veya sekiz olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Burada iki tane zarımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı birinci zarın gelme durumları. bir, iki, üç, dört, beş, altı da ikinci zarın gelme durumları. Toplamlarının yedi olduğu bire altı, ikiye beş, üçe dört, dörde üç, beşe iki ve altıya bir şeklinde ikililerimiz var. Bir de toplamlarının sekiz olduğu ikiye altı, dörde dört, üçe beş, beşe üç, altıya iki şeklinde ikililerimiz var. <clears throat> Aynı anda hem yedi hem sekiz olan ikilimiz zaten olamaz toplamları. O yüzden istenen durum iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane. Tüm durum ise iki zar olduğu için altı çarpı altıdan otuz altıdır diyoruz. Yani sonuç on bir bölü otuz altı olarak bulunur. Bu sorumuzda ise bir okuldaki öğrencilerin yüzde kırkı matematikten, yüzde elli beşi fizikten, yüzde otuzu her iki dersten başarılı olmuştur diyor. Bu okuldan rastgele seçilen bir öğrencinin matematikten veya fizikten başarılı olma olasılığı kaçtır diye soruyor. O halde küme şeklinde gösterelim. Matematik ve fizik kümesi olsun. Başarılı olanların kümesi. Önce bu sınıf, bu okulda yüz kişi olduğunu düşünelim. Yani evrensel kümemiz yüz. yüzde otuzu her ikisinden de başarılı olduğuna göre kesişimlerine otuz yazıyoruz. yüzde kırkı matematikten başarılıysa buraya on kişi kaldı. yüzde elli beşi fizikten başarılıysa buraya yirmi beş kişi kaldı. O halde toplam otuz, kırk, altmış beş oldu. Dışarıda da otuz beş tane her ikisinden de başarısız öğrencimiz var. Seçilen bir öğrencinin matematikten veya fizikten başarılı olması demek, şu görmüş olduğunuz kümenin birleşimini almamız demek. Yani toplam kırk, altmış beş kişi arasından birisi olması demek. İstenen durum altmış beş bölü tüm durum ne kadardır? yüz öğrencimiz vardı, yüz diyoruz. beş ile sadeleştirecek olursak on üç bölü yirmi olarak bu olasılığımızın sonucunu bulmuş oluruz. A, B, E örnek uzayına ait bağımsız olaylardır. P A'yı bir bölü üç olarak vermiş. P B'nin değili iki bölü beş olarak verilmiş. Buna göre P A birleşim B kaçtır diye soruyor bize. Biliyorsunuz P A birleşim B'nin açılımı P A artı P B eksi P A kesişim B idi. Buradan bildiklerimizi yerine yazalım. P A'mız bir bölü üç artı P B'ye bakalım şimdi. Bir olayın olma durumu ile olmama durumunun toplamı bire eşitti. Burada olmama durumu iki bölü beş ise demek ki P B bir eksi iki bölü beşten üç bölü beş olarak bulunur. üç bölü beşimizi de yerine yazalım. Eksi bağımsız olaylar oldukları için bir bölü üç çarpı üç bölü beş diyoruz kesişimlerine. Buradan bir bölü üç artı üç bölü beş eksi bir bölü beş olacaktır. Yani sonuç bir bölü üç eksi iki bölü beş, bir bölü üç artı iki bölü beştir. beş kere bir beş, iki kere üç altı, beş daha on bir bölü on beş olarak bu işlemin sonucu bulunur diyoruz.
Son olarak arkadaşlar koşullu yani şartlı olasılıktan bahsedelim. Örneklem uzayının yani örnek uzayının ve istenen olayın eleman sayısını soruda verilen koşullara göre ayarladığımız sorularımızdır bunlar. Yani örnek uzayımız burada verilen şartlara göre eleman sayısında azalmalar olacaktır örnek uzayımızın. Örnek olarak bir zar atılıyor. Zarın üst yüzüne gelen sayının ikiden büyük olduğu bilindiğine göre asal sayı olma olasılığı kaçtır diye sormuş sorumuz. Attığımız zarın gelebilme durumları bir, iki, üç, dört, beş, altıdır. Ama sorumuzda koşul olarak şunu sunmuş. ikiden büyük olduğu bilindiğine göre demiş. Yani bir ve iki gelmesi mümkün değil. Demek ki tüm durumumuz bizim nedir? dörttür. Asal sayı olma olasılığını soruyor. O halde ya üç ya da beş gelmesi var. İki durum var istenen. iki bölü dörtten sonuç bir bölü iki olarak bulunur diyoruz. Bir diğer sorumuzda ise bir sınıfın yüzde kırkı matematikten, yüzde otuz beşi fizikten, yüzde onu da her iki dersten başarısız olmuşlardır. Bu sınıftan rastgele seçilen birinin matematikten başarılı olduğu bilindiğine göre fizikten başarısız olma olasılığı soruluyor bize. Öncelikle yine sınıfımızda yüz kişi var kabul edip başarısızlık durumunu küme şeklinde gösterelim. Sınıf yüz kişi. Bunu unutmuyoruz. Matematikten başarısız olanlar, bir de fizikten başarısız olanlar. Her ikisinden başarısız olan on kişi var. Matematikten başarısız olan kırk kişi olduğuna göre buraya otuz kişi kaldı. Fizikten otuz beş kişi başarısız olduğuna göre buraya yirmi beş kişi kaldı. O halde otuz, kırk, altmış beş, yani buraya da otuz beş kişi kaldı dışına. Şimdi dikkat edelim. Bu sınıfta rastgele seçilen birinin matematikten başarılı olduğu bilindiğine göre, eğer matematikten başarılı ise şu başarısız olan elemanları almıyoruz. Yani buradan herhangi birisi değil. Demek ki benim ilgileneceğim eleman sayısı, öğrenci sayısı yirmi beş, otuz beş daha altmış kişi. Yani tüm durum altmış. Şimdi devam ediyoruz. Fizikten başarısız olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Bu altmış kişi içerisinde fizikten başarısız olan yirmi beş kişi var. İstenen durumda yirmi beş. Buradan sonuç beşe böldüğümüz zaman beş bölü on iki olarak bulunacaktır diyoruz. Bir başka örneğimizde iki para atılıyor. Birinin yazı geldiği bilindiğine göre diğerinin tura gelme olasılığı kaçtır diye sormuş. Şimdi burada iki para atıldığında Gelebilecek durumlar yazı yazı, yazı tura, tura yazı ve tura turadır. Şimdi soruda dikkat edecek olursanız birinin yazı geldiği bilindiğine göre demiş. Yani ikisinin de tura gelme ihtimali yok. O halde tüm durum nedir? üçtür. Diğerinin tura gelme olasılığını soruyor bana. Birinin yazı geldiği, diğerinin de tura geldiği iki durum var. Bakın dikkat edin. O halde istenen durumda ikidir. Demek ki bu olasılık iki bölü üç olarak bulunur diyoruz. Bir diğer örneğimizde A torbasında beş kırmızı, üç beyaz, B torbasında dört kırmızı, iki beyaz bilye vardır diyor. Tar- torbalardan rastgele alınan bir bilyenin beyaz olduğu bilindiğine göre bunun B torbasından alınmış olma olasılığını soruyor bize. O halde arkadaşlar aldığımız bilyenin beyaz olduğunu biliyoruz. Peki bizim kesinlikle beyaz alma olasılığımız nedir? Beyaz bilyeyi ya A torbasından ya da B torbasından alacağız. A torbasından alma olasılığımız üç bölü sekizdir artı B torbasından beyaz alma olasılığımız ise iki bölü altıdır. İşte bunun B torbasından alınmış olma olasılığını bulurken tüm beyaz olma olasılığı B torbasından alınma olasılığı, yani iki bölü altı bölü tüm durum diyoruz. Bu da eşittir bir bölü üç bölü üç bölü sekiz artı bir bölü üç olacaktır. bir bölü üç bölü payda eşitlersek dokuz artı sekiz bölü yirmi dört olacaktır. Yani bir bölü üç çarpı yirmi dört bölü on yedi olacaktır. Sadeleştirirseniz sekiz bölü on yedi olarak işlemimizin sonucunu bulmuş oluruz. Evet, bu dersimiz de burada bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere.